Ameyme Yerğatîye nika, ameyme Çemişgezek. Naza nuk ramitê, rind ke ramitê. Yanî ma çi ameyme ci rê yardim keme, ameyme Yerğatîye. Yanî milet dewe de nuku rameno, hêga rameno, no çîyê de rind o, rind ke ramenê. Haq rajî bo. Yanî seke nî ke nêbê ma o zaman vêsa maneme yanî ya. Nî bibê ke ma nîne bome ya. Yanî xeylê milet amo, Haq rajî bo. Poşt danê jüvîn. Ya, rind zof sa von. Doğa çi zof rind a, nîyade, ewk de nîyade, gol de nîyade, ko de nîyade, nuk estê, çîyê de rind o, sa beme. Ya, Haq rajî bo.
Tunceli, Çemişgezek, Gülbahçe köyündesiniz. Gülbahçe köyü muhtarıyım. İsmim Nahide Üstündağ. 2000 yılından beri buradayım. 2002'den beri de muhtarım. Çalışma hayatım boyunca İstanbul'daydım. Özel bir bankadan emekliyim. Burayı sevdiğim için geldim. Köyümüz boşaltılmıştı. Tekrar köy tüzel kişiliğini kazandık. Ve de Tunceli'de ilk köy tüzel kişiliğini kazanan biz olduğumuzu biliyorum. Muhtarlığı kazandık. Süleyman mührü bende. <laughs> Çok önceden ekilirdi. Bizde boş tarla kalmazdı. Ama bu boşaltılma nedeniyle ara verildi. Biz geçen sene de düşündük bir üretime geçmeyi. Köy adına, destek olmak adına ve örnek olmak adına bu sene kısmet oldu. Nohut ektik öncelikle. Daha sonra da buğday ekeceğiz inşallah. Devamı gelecek. Bu üretimi şahsım adına değil, gelirini köye kazandırmak adına varım. Tohum desteğimizi Tunceli Belediye Başkanımızdan, kooperatiften destek aldık. Ekim sırasında da buradaydılar. Ben köyümü sevdiğim için, çok sevdirildiği için geri döndüm. Mutluyum. Köyde olmaktan mutluyum. Bir şeyleri başarmaktan mutluyum.
Arkadaşlar nohut ekmiş, bununla dayanışmaya geldik. Yani yıllardan beri aslında uzun süredir bu toprakların işlenmemesi, işte üretime dönük çalışmaların olmaması ve özellikle bu son yıllarda yani bu nohut olsun, fasulye olsun, buna benzer hayvancılık olsun, bununla ilgili işte gerek teşvik gerekse insanlar bu noktada metropollerden ve özellikle metropole dönüş yapan insanlar da bu üretime girmeleri beraber ve toprağı işlemek aslında temelde topraktır. Yani bizi var eden, yani varlığımızın sebebi odur. Bu noktada bunu sürdürebilmek, yani bunu sürekli hale getirebilmek, sadece burayla kalmamak, yani bu bölgenin insanları, yerleşen insanlar sürekli üretim içine girmesi gerekiyor. İşte O nohuttur, fasulyedir, arıdır, yani arıcılıktır, hayvancılıktır, buna benzer şeyler. Şimdi eskiden yergat, yani yergat dediğimiz bizim eski gelenekten, yani ritüellerimizde olan bütün köyler toplanır. İşte bir evin bütün işlerini bitirirler ya tarlasını. Sonra başka bir. Hem burada bir dayanışmadır, hem bir arada olmanın bir simgesidir o. Yani bu gelenek son yıllarda kaybolmuş. Daha işte metropollere, şehirlere gitme, girişlerle beraber bunlar bir nevi yabancılaşma oldu. Ama son yıllarda artık biraz da bu özellikle pandemi döneminde insanlar belki kendi iç muhasebelerini yaparak bu toprağın ve bölgenin önemli olduğunu farkına vardılar diye düşünüyorum.
Yani bölgemizin biraz üretimden koptuğu, insanların ciddi anlamda da yoksullaştığı bir süreç içerisindeyiz. Özellikle son dönemlerde tarım konusunda da üretimin birçok alanlarından aslında bölgemizin bu konuda üretememe bir durumu söz konusu. Yaklaşık bir 7-8 senedir de kooperatifin bölgemizde faaliyet yürütmesiyle birlikte insanlar tekrardan üretime döndü. Ve burası da Çemişgezek'in Gülbahçe Köyü. Burası yaklaşık 40-45 hanelik bir yer ve hiçbir şekilde üretim yapamıyorlardı. Uzun sürede üretimden koptukları için aslında tek başına kendilerinin üretim yapmasına da bir güvenleri de yoktu. Bu konudan kooperatifte bir destek istediler. Biz ilkbaharda tohumu getirdik ve birlikte hep beraber köydeki insanlarla birlikte tohumu tarlaya attık, sürümünü yaptık. Daha sonrasından da ekimi için de destek vereceğimizi söylemiştik. Bu süreç içerisinde de biz biraz da bu bölgemizin aslında o dayanışma kültürünü ayakta tutmak için, ondan sonra kolektif üretimi de güçlendirmek için, yani buranın o doğayla, inanç ritüellerle de ortaklaştırarak bir şenlik haline dönüştürdük. Yani bunun ismini işte Yergat ve Kırmancık Şenliği adını verdik. Ve bugün de o şenlik kapsamında kolektif yaptığımız bu üretim dahilinde buradayız. Birçok arkadaşla çepeçevremizdeki insanlar hepsi gelip dahil oluyorlar. Yani bugün gördüğünüz gibi burada bir 30-40 kişi insan var. Birlikte hem sürümünü yaptık hem de tarlanın hasadını yapıyoruz. Yani bu bizim için güzel çünkü bu geleneklerimiz aslında unutulmuştu. Bu dayanışma anlayışlarımız unutulmuştu. Yani bugün tekrardan bunları güçlendirmek, tekrardan bunları sürdürülebilir bir hale getirmek bizim için çok önemli. Ve yeni bir kültür tekrardan oluşuyor. İnsanlar tekrardan bir araya geliyorlar, dayanışma gösteriyorlar, ürünlerini birlikte ekiyorlar, birlikte toparlıyorlar. Bu da bizim için hem öğretici hem de çok güzel. Yani buranın kendi özgünlükleri dahilinde doğasıyla da, Toprağın üzerinde yaşayan bütün canlılara da aslında yaşamına saygı duyulan bir yerde duruyor. Ve dolayısıyla da çok eskiden imece usulleri çok yaygındı ama son dönemlerde artık bireysel yaşamın ortaya çıkmasıyla birlikte, bireysel kazanma ortaya çıkmasıyla birlikte bu kültürlerimiz yok olmaya başlıyor. Yani dolayısıyla biz kooperatif olarak hem üretimi arttırırken bu üretimle birlikte aynı zamanda yani buranın o kültürlerini de tekrardan yaşanır hale getirmek. Yani sadece kooperatif olarak ürün alıp ürün veren değil de aynı zamanda buranın doğasına da, inancına da ve burada yaşayan halkların yaşam kültürlerinden, doğasıyla olan inançlarına ve o kolektifi de öne çıkartma gibi bir çabamız var.
Daha önceki yıllarda da biliyorsunuz Yerğat buluşmaları gerçekleşti. Ancak bu sefer baharda Maçoğlu, Başkanımız Maçoğlu'nun ektiği tarlayı şu anda biçiyoruz. Ve burada olmamız çok anlamlı çünkü ilk kez belki Alevilerle Sünniler ortak bir tarla ektiler, ortak biçiyorlar. Bunun çok kıymetli olduğunu baştan söylemeliyiz. Yerğat ve Xırmacık bildiğiniz gibi bir dayanışma kültürü, dayanışma geleneğimiz. Geçmişte işte Yerğat'a gidenler bir bölgede işleri kolaylaştırmak için insanlar birbirlerine dayanışmaya gidiyorlar. Bu dayanışma sonunda da o üründen belli miktarda insanlara dağıtılır. Buna da xırmaçık diyoruz. Biz hem bu dayanışma kültürünü tekrar canlandırmak için, yani bunu kıymetli bulduğumuz için bu çalışmaların içerisinde yer alıyoruz. Birkaç yıl önce, 4-5 yıl önce Ovacık'ta başlayan tarımsal kalkınma hamlesi diyelim, giderek Dersim'in bütün bölgelerine yayılmaya başladı. Ben de mesela kendi köyümde nohut ektim. Erzincan'ın Yalınca köyünde, Armağan köyünde, Pülümür'e bağlı Yarbaşı köyünde bu sene nohut ekimleri de gerçekleşti. Aynı zamanda o bölgede 5-6 yıldır üretimi devam eden karakılçık buğdayı da var. Dolayısıyla bu kültürün tekrar hem canlanması hem dayanışma kültürünün gelişmesi çok memnun edici, mutluyuz, heyecanlıyız aynı zamanda.